Konut piyasasında artan fiyatlar nedeniyle yatırım tercihi değişti. Arsa ve araziye talep arttı. Özellikle de Trakya bölgesinde hem talepte hem de fiyatlarda bir artış var.
Dairenin fiyatlarını arsaların fiyatlarına baz alarak değerlendirme yaptığında uygunluk müşteriyi aynı zamanda yatırım için de arsa fiyatlarına yönlendiriyor.
Ev sahibi olmak isteyen ancak eve parası yetmeyenler farklı yatırım araçlarına yönelmeye başladı. Arsa ve arazilere talep arttı. Fiyatlar da yükseldi. Özellikle de Trakya bölgesinde artış var.
Yatırımcılar imarlı arsalar üç yüz metre, dört yüz metre, beş yüz metre veya bin metrekare gibi müstakil yerler alıp kendilerine buralarda müstakil bir bina yapmak için arsalara talep her geçen gün artıyor. Özellikle Trakya bölgesinde yüzde yüze yakın artışlar var.
Gayrimenkul değerleme platformu Endeksa'nın verilerine göre İstanbul'da konut imarlı arsalar için ortalama metrekare satış fiyatı iki bin dokuz yüz on dokuz lira. İzmir'de iki bin dört yüz elli yedi lira, Antalya'da ise iki bin üç yüz altmış bir lira olarak hesaplandı. Arazi yatırımlarında dikkat edilmesi gereken birçok kriter bulunuyor.
Arazi yatırımları için ilk önce ana şart kadastral yola cepheli olmasına çok dikkat etsinler. Park olabilir, belediye hizmet alanı olabilir, sosyal donatı alanı olabilir. Bundan yatırımcının etkilenmemesi için bölgesel belediyede muhakkak belediye planlarına gidip bakması gerekir.